Bilmez.
Ne konuşuyor? Ne oldu kız? O nasıl gülüş öyle?
<laughs> Abi şey biliyor musun? Hayır şimdi böyle duruyor.
Hı?
<laughs> Adam böyle kafayı çıkıyor. Ne? <laughs> Bak.
Kızım delirdi ya. Bakayım.
Bak.
Yakından bakayım. Gözükmüyor ki.
Görün bak.
Saçlarını tebeşirle maviye boyamış. Ha, şimdi biraz verdi. Deli bunlar ya. Bu kızların hepsi deli ya. Yani bir tane üçüncü ağacın akıllıları var. Onu da boyayla araya veriyorlar.
Ya ne çok güzel oldu bir kere ama bitti.
<laughs> İşiniz gücünüz bir yerlerinize boya çalmak. Değil mi? Bak benim hiç öyle dertlerim var mı? Boyuyorum sakalımı. Güzelce. Oh! Baba olduğum da belli. Şş, Elif bak hele bir de özelliği ne? Şuralarım böyle siyah bak. Fark ettin mi?
Evet.
Buralarım beyaz. Artık ben tam baba oldum ya. Tam ihtiyarladım ya.
Hı.
Ben ihtiyarladım deyince kızım üzülüyor. Ağlıyor. Ölüme yaklaşınca insanlar beyazlar.
En son dediğinde ağlamıştım.
<laughs> Çok üzülüyor, çok ağlıyor.
Ama saçım çok güzel oldu.
He?
Tekrar mavi boya.
Mavi hiç yakışmıyor ki, belli olmuyor ki.
Çok güzel oldu.
Sarı, kırmızı, eflatun.
Çünkü sabahtan beri duruyor.
Mavisi hiç güzel değil ki.
Pembe mi yapayım?
Sen lacivert almışsın.
Hayır lacivert değil, mavi, saçım siyah olduğu için.
İşte olmamış yani. Biraz biraz turkuaz olsaymış, açık olsaymış.
Pembe denesem hiç olmaz. Zaten açık. Yani çok şey
Kızım açık olsa görünür işte. Dalga mı geçiyorsun insanla ya? Zaten açık diyor bir de.
akıyor.
Akıyor gözlerim. Neydi kız şarkının adı? Hı?
Akıyor. E, yüzüme yıkayınca akıyor.
Bu şarkının adı neydi?
Dinlemedim.
Kızım sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Islak ıslak bakma öyle.
<laughs> Saf lan bu. <laughs> Baban kurban olsun sana. Kafanı nereye çekiyorsun?
Saçım çok güzel oldu.
Evet, saçın çok güzel oldu. Boz mavi bir tane renk var orada. Değil mi? Bir tane boz mavi renk var orada.
Sırf senin için pembeyi deneyim mi?
Benim için mi?
Evet.
Aldınız mı pembeyi peki?
Alırım. Annem götür.
Ne zaman alıyorsun? Yarın al.
Tamam.
Tamam mı? Yarın al da beni. Kaç beş liraymış?
otuz beş.
<gasps> Alma.
Normal boya mı alayım?
Normal boya al. Yağlı boya.
Ya.
Sprey boya al ya. En azından bir hafta on gün durur ya.
Yok.
Çıkmaz da.
Yok ki.
Bit de gelmez.
<laughs>
<laughs> Kokusuna. Olmaz mı? <laughs> <laughs> Kırıldın mı? <coughs> Şş, ne zaman yatacaksın? Hadi beni yat da rahat bırak ne olur. Hı? Hadi git de oraya.
Abim yüzünden yatamıyorum. Daha doğrusu ben yatamıyorum.
Hı? Niye?
Bir balkonun önüne yatıyorum, ortaya yatıyorum, ters yatıyorum, düz yatıyorum, anca uyuyorum.
Çok mu sıcak?
Hem çok sıcak, hem kaşınıyorum, hem yatamıyorum.
Ay kızım, çok üzüldüm senin için. Aynı problemlerle biz de uğraşıyoruz kızım.
Klimayı açacağım.
Aç. Sabaha kadar hasta ol. Hasta olanı götürmeyeceğim köye.
Yok.
Peşin peşin söyleyeyim.
Zaten köye gidince babaannemin gözüne bakacağım
Vallahi bilmiyorum. Nasıl bir yere mi bakacağım?
ben. <laughs> Böyle bakacağım.
He?
O gözü yeşilmiş, yeni fark ettim.
Şöyle. Böyle yapıyor. Elif hangimiz daha çok tavşana benziyoruz? <laughs> Yap benim gibi yap. Güzel yapmıyorsun sen. Gözlerini niye böyle yapıyorsun? Bak ben böyle yapıyorum. Gözlerini açacaksın. Ağzını da öyle yapacaksın. Yap bakayım. Ya tavşana benzer misin?
Açamıyorum. Duramıyorum.
<laughs> İğrenç bir tavşan oldun. <laughs>
Hmm. Bak benim böyle şuradakiler yokken böyle yapıyordum.
Hadi şeye benzeyelim.
Fok balığına.
Neye benzeyelim? Neye benzeyelim? Yüz tipimiz de başka bir şeye benzeyemeyiz ki değil mi? Tavşana belki. Böyle. Köstebeğe belki. Başka neye benzeyebiliriz ki? Başka? Ha bir de şeye. Cin çarpmışa benzeyebiliriz değil mi kızım? Yap bakayım bir tane daha.
E yok ama.
İyi yap iyi. Ha, <laughs> şimdi ben de yapayım mı?
Yap.
<laughs> Tövbe de kız tövbe.
<laughs>
<laughs> Bugünkü muhabbetimiz bu kadar. İyi akşamlar arkadaşlar.
Hi bye. Neydi? Hi guys. <laughs> Hi guys ne demek bilmiyorum işte.
Ne diyorsun be?
Hi.
Olmaz, güle güle.
Yok ha, bye bye. Bye.
Ha bye bye.
<laughs> Hello bye.